Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar güncellemedeyiz ve oyuna güncelleme geldi tekrardan e, bir nokta altıya ve yeni piramit modu dediğimiz bu gökyüzünde olacak olan şeyler eklendi oyuna. Şimdi beraber girişimizi yapıyoruz maça. Bitki tehdidi diye bir şey. Abi burası çok enteresan bir şey. Resmen iki boyutlu gibi <laughs> her yer, daha doğrusu iki buçuk boyut mu diyeyim artık, nasıl bir boyutsa. Böyle havadayız yani. Bu havadaki şeylerin bir tanesinin içindeyiz. Bunların içine nasıl giriyoruz acaba? Onu merak ediyorum. Yani çıkabiliyor muyuz? Silah var. Aa, bir dakika. Lan yine bir pubg New State'ten bir şey alma var sanki. <laughs> Oyun içinde parayla silah mı alıyoruz yoksa? Öyle bir durum var herhalde. Az önce onu anladım. Evet, lobimiz bu şekilde şu an. Lobide biri var. Botçuk. Evet, nereye gidebiliriz? Ha, bitkiler var. Bitki herhalde bunlar. Üç tane büyük. Bir küçük yerler var. Şu merkeze gidelim. Okul tarafına. Burada nasıl bir şey var acaba? Merak ediyorum. Eski şeyler değişti mi ki? Aa, bir dakika. Şey eski gibi gözüküyor. George Bull. Bu ne lan? Upuzun şey. <laughs> Benim işaret nasıl gözüküyor öyle? İşaretleyince böyle sanki ince upuzun bir şey çıkıyor. Gidelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Şimdi aa, yukarıda gördünüz. Bu arada arkadaşlar şeye de bakacağız. Ne derler ona? Şu Nova'daki kapıya da bakacağız. Acaba kapı var mı? Açılacak mı? Varsa açılır artık herhalde diye düşünüyorum. Technical Center. Hadi bakalım. İniyoruz. Burası aynı gibi. Ama dur. Ne oluyor lan? Canımız falan gitmiyordur onun. Aa. İyileştirme bariyeri burası. Biriyle savaşırken canım yenileniyor herhalde. Öyle bir şey yazdı orada. Aynen. De. Burada hiç loot yok mu acaba? Enteresan.
Burada ekstra bir durum sanki yok gibi. Şöyle bir ilerleyelim abi. Botumuzu öldürelim. Bunun silahlarını alalım. Güzel. Aa, oradan bir şey verdi. Farklı bir şey. Buradaki silah yapma yeri açılıyor mu acaba? Şöyle bakarsak. Yok. Geç abi. Şimdi başka yere doğru ilerliyorum. Farm tarafında böyle küçük bir yer var. Abi bak, parayla bir şeyler alabiliyoruz gençler. Para biriktirip gördüğünüz gibi. Burası ne? Aa, aç diyor. Diyelim. Hadi. Vay, havalanıyoruz. Havalandık. Ne yapıyoruz ya? Abi ne oluyor? Bir dakika. Biz nereye? Burası neresi? Kim A? Sürekli böyle takımlar falan mı var? Aynen herhalde. A, B bir şeyler yazıyor. Burada ne oluyor acaba? Onu merak ediyorum. Kimse yok mu? A. Botlar var. Ay, botlar zıplıyor. Yatıyor. Güzel. <laughs> Aa, öldüm lan. <laughs> Kim vurdu beni? Aa, yine doğdum. Abi bu ne? Oyun içinde hızlı maç mı koydunuz? Ne yaptınız böyle? Eğlence mi koydunuz? Abi bu neymiş böyle? Pompalı oynuyoruz. Bu arada otomatiğe de geçiliyor arkadaşlar. Yani vurdukça geçiyorsunuz.
Yalnız bu botlar bayağı bir sıkıştırıyor derken öldüm. Aha, aşağı düştüm. Nereden düştüm? Ruins tarafı. Garip bir mod. Evet, şimdi hemen Nova'ya doğru gidiyoruz. Nova'daki yere bakacağız. Ne var ne yok. Ondan sonra bu yerde biliyorsunuz piramit tarzı şeyler vardı. Onlar var mı yok mu? Ya da başka bir şeyler mi var? Böyle saniyesi biten bölgeler var. Oralara bakacağız. Gidelim bakalım. Sizce var mı burada kapı? Varsa da açılacak mı acaba? Merak ediyorum. Üzülelim bakalım. Bu arada mobilde şunu fark ettim. Suyun altı bayağı karanlık gözüküyor ya. Ee, yok mu? İleride olması lazım normalde. Bir şey yok. <laughs> Kapıyı kaldırmışlar. Lan oğlum kapı sırrıyla beraber gitti ya. Evet gençler. Yeni modda şu an kapı gözükmüyor. Ama tabii güncelleme geldikçe büyük bir ihtimalle bu da değişecek yani. Şimdi bu merkezler nerede? Şuraya gidelim. Şöyle bir de küçük yeşil yerler var. Oraların süreleri de bitti. Oralarda ne var merak ediyorum. Oralara bakacağız. Bize ne lazım? Bize araç lazım abi. Buralarda bir şey var mı acaba? Gençler motoru buldum. Yukarıda şuraya gidiyoruz. Herhalde orası. Altam altına denk geliyor herhalde. Aynen. Şöyle bir gidelim bakalım. Neymiş merak ettim. Tabii modu bayağı bir incelemek lazım. Ben hemen şöyle bir oyuna girdim. Sizinle paylaşmak istedim.
Hızlı bir şekilde. Hayır. Hah, güzel. Ağaca çarpmadım. Burada Erangel'ın dokusu da biraz değişmiş. Bu değiş düzeltirler mi yoksa böyle mi olacak ya da beta'da olan bir hata mı? Yerlere baksanıza çok koyu gözüküyor. Aha bot. Aha bir dakika bir dakika. Evet dediğim gibi bak o daha önceden yerde olan yere geldik. Bölgeye geldik. Ne burası? Uçalım şöyle. Abi bu ne? Ama hiç şeyimiz yok. Tabanca, silah bir şey yok. Abi adamlar var burada. üç kişi. Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Bunlar oha roket atıyor. Bir dakika başka bir şey daha atıyor. Ama burada kapı falan yok mu? Yok herhalde ya. Değişik bir yere geldik. Evet arkadaşlar, oyuna böyle bir mod eklendi. Enteresan tabi, daha da böyle inceledikçe de sizinle paylaşacağım. Şöyle hemen ilk başta bir gireyim size göstereyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.